Cirigam, cirigam, iner camlara akşam, ciri cirigam.
İner camlar akşam.
Hasret Gültekin'in sesiyle kucaklamak, bir programı, bir yayını, o yayına kulak veren dostları, dinleyenleri, yarenleri ve yoldaşları ne güzel bir duygudur. İner camlara akşam demişti Hasret Gültekin yıllar önce değerli dostlar, ki gündüzün böyle akşamla yeni yeni kavuştuğu bu saatlerde, bu pazar akşamında her zaman olduğu gibi bu akşam da yerimizi aldık. Dostlarımızla, dinleyenlerimizle birlikte yol almak adına gecenin türküsünü, şiirini, dostluğunu, gurbetini, sılasını, her ne var ise bu duygular adına değerli dostlar, bunları harmanlayarak siz değerli dostlarımızla tam 2 saat boyunca paylaşımlarda bulunduğumuz yepyeni bir Salkım Söğüt programının daha başındayız. Sizleri türkülerin içtenliği ve sıcaklığıyla kucaklıyoruz. Sevgiyle, saygıyla yad edelim Hasret Gültekin'i. Ne güzel türküleri vardı. Aklımıza gelir değil mi? Hasret Gültekin deyince herkesin özel bir türküsü vardır. Onun sesiyle dinlediği, yüreğine bastırdığı. Ki bu akşam birçok türkü, birçok şiir, birçok şarkı yüreğimize yaslanacak yine. Görüntülü yayınımız da aktif halde. Bu arada epey bir gelişme kaydettik hani. Teknik masanın yardımıyla uzun süre bu görsel yayını sizlerle buluşturuyorduk ki birkaç programdır bir başımıza da bu yayını servis etmeyi sağladık, başardık. Radyo Şirinnar Haber ve YouTube sayfamızdan canlı olarak yayınlarımızı izleyebilirsiniz değerli dostlar ki karasal yayınımız 101.0 frekansı ve www.sirinlar.net üzerinden Radyosfer uygulamasıyla radyonuzu da bulunduğunuz her yere götürebiliyorsunuz aynı zamanda. Instagram üzerinden yaptık paylaşımlarımızı, Facebook üzerinden, YouTube üzerinden, yani bütün mecralardan burada olduğumuzu duyurduk. Bizim geldiğimizi duyun istedik değerli dostlar. Gecemize eşlik etmek isterseniz, bizimle beraber yol almak isterseniz buyurun, bekliyoruz sizi. Biz akşamı, şiiri ve türküleri yayıyoruz. Usulca inerken camlara akşam.
Oy dağlar, oy dağlar.
Kamyonlar kömür taşır, yürekler acı. Kadir Demirel'in bu güzel bestesini sizlerle buluşturmuş olduk ki Cahit Külebi'nin benzer bir şiiri vardır değerli dostlar. Ki Yaşar Kurt da muhteşem yorumlamıştır. Ama onun kamyonları kavun taşır. Ben hep seni düşünürüm der Cahit Külebi o şiirinde. Böyle kamyonlar, araçlar, vasıtalar özellikle bu bayram dolayısıyla uzun uzun yolları arşınladı. Başka şehirlere, başka iklimlere açtı gözünü insanımız. Böyle birazcık hani bu şehrin kalabalığını başka bir şehre taşımak adına değerli dostlar, bu yorgunluğu atmak adına tatil ihtiyacı hissedenler oldu ki dönüş yolculuğu da başladı. Kimileri için şimdi, kimileri için birkaç saat öncesinde. Yollar böyle bozkırın içinden geçince başka şehirleri, başka iklimleri, başka dağları, başka yanı yöreyi seyre dalınca insan yol daha da güzel olur. Hele ona eşlik eden güzel ezgiler, türküler olunca. Tabii insan okudukça bazı türkülerin ömrü uzar. Züleyha'nın bir sözüydü. Çok güzel yazıları vardı, bizimle paylaşırdı. Şöyle demişti: İnsan okudukça bazı türkülerin ömrü uzar ve bazı türküler okundukça insanın ömrü kısalır demişti. Ona da bir selam göndermiş olalım. Sesimizi duyuyorsa şayet. Birazdan göndermiş olduğunuz mesajları paylaşacağız değerli dostlar. Ama böyle buluşmamızın, kavuşmamızın ilk anlarında türkülerle kucaklamak istedik sizleri. Selda Bağcan'ın sesiyle paylaşalım bu güzel türküyü. Yüce dağ başında kar boran boran desin. İnsanın güvendiği dağ kar yağabilir. Ama dağ mı üşür yoksa insan mı? Ne dersiniz? Çözülsün dağların canım buzu sevdiğim ve Selda ablanın o muhteşem yorumuyla paylaştık bu güzel türkümüzü.
Sevgili Hurşit Kanbağlı, hoş geldiniz. İyi yayınlar dileklerini iletmiş. Çok çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir yayın olması adına elimizden gelen tüm çabayı, tüm gayreti göstereceğiz. Mahmut Şıhyürek, hoş geldiniz. Fransa'dan sevgiler, saygılar, kolay gelsin demişler. Kıvırcık Ali yorumuyla da bir gurbet türküsü isteğinde bulunmuş dinleyicimiz. 21 reklamlarına Kaya Kaya'nın bir gurbet ezgisi var. Onunla gideceğim ama Kıvırcık Ali'den de bir türkü listemizde muhakkak olacak Mahmut Bey. Hoş geldiniz. İyi akşamlar. Geçmiş bayramınızı kutluyorum. Emeğin, alın terinin yanında olan Şirinnar Radyo kıymetli emekçileri saygılarımla selamlar demiş. Süleyman Özkıyıkçı, hoş geldiniz. Bu arada ben bu mesajı hani bir önceki mesajınızı okudum ama bunu şimdi gördüm. Selda Bağcan'dan Anayasso eserini istemişsiniz. Tüm ezilenler ve sizler için saygılarımla selamlar demişsiniz. Tamam, ilerleyen dakikalarda Selda Bağcan'ı bir kez daha konuk edeceğiz. Durum onu gösteriyor. İsmail Bey İzmir'den göndermiş selamlarını, hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar olsun. Evet, Selda abladan çaldık ama bir kez daha çalacağız Süleyman Bey. Sevgili Erdoğan, hoş geldin. Telefona dönemedim ama mesajını gördüm. Sana, ailene ve sevdiklerine armağan olsun en güzel türküler. Bu arada Ahmet de dinliyor, sevgili Erdoğan'ın oğlu. O da Ahmet Kaya'dan bir istekte bulunmuş. Babamın çok selamı var demiş. Aldık selamını Ahmet. Tamam, Ahmet Kaya da listemizde olacak. Saz Dil ailesine armağan edelim. Sevgili Rıza'yı unutmuyoruz tabii. Şimdi efendim, İlkay Akkaya yorumuyla, gurbet eseriyle 21 reklamlarına gidelim. Reklamların ardından tekrar türkülerle, ezgilerle ve şiirlerle yolculuğumuza devam edelim.
Canımın cana
O uzun sesiyle nasıl da güzelleşen bir eser değil mi?
dermanı cana can,
Yaramıza tuz basalım, derman vermez derdi veren.
derdimin dermanı canan,
Reklamların hemen ardından bu güzel sesi, bu güzel eserle buluşturduk.
bu fermanı canan, kurtar beni bu dertlerden, derdimin dermanı,
Daha doğrusu bu güzel sesi sizlerle buluşturduk.
fermanı canan, fermanı canan, fermanı canan, gönlümün fermanı canan,
Üzeyir'in mesajı görünce böyle aklım karışmaya başladı. Gece nöbet trafik sıkışlığı nedeniyle aslında biz geciktik diyor.
fermanı.
Olsun. Hoş geldiniz. Biz erken başladık aslında. Siz gecikmediniz. Normalde haftanın 3 günü 21 itibariyle başlatıyoruz programı ama pazar akşamlarına has 20.30 itibariyle başlıyor Salkım Söğüt programı. Dolayısıyla siz geç kalmadınız, biz erken geldik diyelim. Metin Arıcak, Tolga Bey iyi bayramlar. Musa Eroğlu'ndan bir türkü istiyorum. Barış Akarsu'ya ve sevenlerine gelsin demiş. Çok teşekkür ederim demiş Süleyman Bey. Ahmet Atılmış abimi ve sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Şirinler var. Yoksa biz emekçilerin ve türkü sevenlerin hali ne olacak demiş. Şirinler dostlarını, emekçilerini bir kez daha türkülerle, ezgilerle kucaklıyoruz. Merhaba Tolga abi, ailece sizi dinliyoruz. Sizden Ferhat Ürün'den Leyla Leyla türküsünü istiyorum. Bu arada ben Elif Şıhyürek demiş. Hoş geldin Elif. Yeni listelerde Ferhat Üngür'ün o türküsü de vardı. Hemen onu bulup onu da listeme ekleyeceğim. Hoş geldin Elif diyelim. Okumadığımız mesajlar olursa hatırlatın olur mu sevgili dostlar? Çünkü bugün böyle dört koldan sağ olsun ilgi alaka gösterdi dinleyenlerimiz. Hem Instagram hem Facebook hem YouTube üzerinden geliyor mesajlarımız. Sevda Hanım hoş geldiniz. Yusuf Bey dinleyenler arasında sevgili Sadık Demir'e, Nihan Balo'ya, sevgili Veysel'e, Tilkiler Pazarcık sayfası ve Veysel'e selamlarımızı gönderelim. Mehmet Kalkan dinliyor.
Kalkan ailesini selamlayalım. Bugün Uğur yok galiba. Serpil Hanım hoş geldiniz. Yazgan ailesine armağan olsun türkülerimiz, ezgilerimiz. Safiye dinleyenler arasında Nihan ben de buradayım demiş. Mustafa Özkan Dilok TV adına göndermiş mesajını. Çok çok teşekkür ediyoruz. Selda'nın mesajını da şimdi gördüm. O da böyle yolda seyir halinde iyi yayınlar dileklerini paylaşmış. Çok çok teşekkür ediyoruz Selda'ya. İyi yolculuklar olsun. Aynur hoş geldin. İsmahan Hanım hoş geldiniz. Ve bu dakika itibariyle radyomuza, programımıza eşlik eden tüm türkü dostları, şiirlerimiz, türkülerimiz ve ezgilerimiz sizlere armağan olsun diyelim. Şimdi Selda Bağcan'ı bir kere... Zeynep hoş geldin. Tuncay dinleyenler arasında Mehmet Emin Bey, sevgili Gökhan Bingöl hoş geldiniz. Ökkeş Yıldırım, Murat Özen, sevgili Muhittin, Mustafa Seçkin, Ali Ekber Öğredik ve Doğan Karagül'le türkülerimiz, ezgilerimiz onlarla da buluşuyor olsun. Ahmet Kaya'dan bir eser isteği vardı. Sevgili Ahmet ve Erdoğan Sazdilin'e söz vermiştik. Eser sonrasında bir şiire ses olmak istiyoruz. Gecenin şiirlerini böyle hep öteledik ama şimdi şiir zamanı. Fransa'ya bir selam gönderelim. Ben, Sen ve Doğa başlığını taşıyan şiiriyle Robert abinin bu güzel yazısını dillendirelim. Gecenin ilk şiiri olsun. Kıble rüzgarı altında yorgun düşmüş halimle kuş seslerinin, yaprak seslerinin geldiği bir ormana düşer yolum. Ormanın derinliklerine yürüdükçe doğanın mükemmel seslerinden bir güzellik, ormanın dinlendirici ruhu bana şifa verir. Adımlarımı yavaşlatırım yol alırken. Doğanın müzik koleksiyonuna kapılırım. Bu doğal müzik kombinasyonundan sesleri birbirinden ayırmaya çalışırken yolun nereye çıktığını bilmeden yürürüm. Ormanın enstrümanlarından çıkan çok yönlü seslere. Kendimi kaptırmış bir divane gibiyim. Yumuşak bir müzik dağılıyor mister duygularıma. Rahatlatıcı doğa seslerine kaptırırım kendimi.
Doğanın kendi içindeki uyumundan bir mutluluk sarıyor duygularımı. Burada yaratılan her şey güzel ve anlamlı. Bir ormanın muhteşemliği içinde kendimi buluyorum. Kıble rüzgarı yüklü, hafifliyor bedenimden. Önümde eski zamana ait kırık dökük bir köprü, sağımda yabani bir gölde kurbağa sesleri, solumda ismini bilmediğim renkli çiçekler. Yol sanki sonsuza uzanan bir derya. Aklıma durduk yere sen gelirsin yine. Uzun zaman kendimi yalnız hissetmiyorum. Bu güzelliği seninle paylaşmayı düşünürken, kalbim yerinden sızlarken senin olmayışına, sen neredesin, kiminlesin, ne yaparsın bilmiyorum. Sen de benimle yaşadığım güzellikleri paylaşır mısın? Düşünür müsün benimle birlikte uzun bir yol arkadaşlığını? Düşünür müsün romantik doğa sesleriyle el ele yürümeyi? Senden yana hep sıkıntılı olmuşumdur bilirsin. Belki de sevginin bencilliğine kendimi fazla kaptırıyorum. Güzel bulduğum yaşanmışlıklar için de seninle birlikte olmayı nasıl da istemişim. Haykırışlarıma kulak vermediğini biliyorum. Neyse, yine sana bildik masallar anlatıyorum. Sen bana bakma vefasız sevdiğim. Nasıl mutlu oluyorsan öyle yaşa. Benimle olmasa bile keyfine göre hayatın tadını çıkar. Yarını düşünmeden bugünü yaşa. Senin mutluluğun beni de mutlu eder. Seninle düşlerimde konuşurken şimdi, seni düşünürken bu güzelim atmosferde, doğanın derinliklerine ruhumun bütün acılarını bırakarak, ormanın derinliklerinde yürümeye devam ediyorum. En karmaşık yollarda yürümeyi sevmişimdir hep. Yolun zor olmayanına kanım ısınmaz. Her zorun güzel bir geleceğe çıkacağını unutmadan yürüyorum. Sen olmasan da, ayrı dünyalarımız da olsa aklıma takılırsın. İşte böyle yerli yersiz yol almaya devam ederim endişelerimle. Sana anlatacak çok şey var arkadaşım. Onsuzluğu bir palto gibi sırtıma geçirip yaşadım. Günlerim soğuk ve yar yağışlıydı hep. İnan tüm gönül kapıları açıkken bana, beni ısıtacak tek bir hane bile bulamadım. Yanmak istedim, bitmek istedim, kırmak, dökmek istedim, ölmek istedim. Ölüm öyle sen isteyince lütfedip gelmiyor arkadaşım. Sokak lambaları peşimi bırakmadı, geceye düştüm.
Dilimden diyalektik harmanlar döküldü hep. Gitmesin istedim, bitmesin istedim, çiğnenmesin, gitmesin. Mide kanamalarıma tampon niyetine bastırdığım gözleri bu kadar ırağıma düşmesin istedim. Ki hayat öyle hatır gönül sayan bir şey değil. Bana üç beden büyük gelen hayaller kurdum hep. Yüreğimin magmasına ulaştım kazımaktan. Toprak yuttum, zehir soludum, aşk kustum. Küf tutmuş için dediler. Naftalin koyabileceğim bir yerde saklamamışım onu, anlatamadım. Şimdi gözlerimin çevresindeki izbeler ve ellerimin haritası bir hazinenin esrarlı hatırası. Bir tek ondan iz kalmadı bana. Ben git demedim, o kalmadı. Bütün kelimelerim çırılçıplak kaldı sonra. Yarsızdım da yüreğimden yarsızdı. Bu yolculukta bahtına hep cam kenarları düşmüyor arkadaşım. Bu şehirden nefret ediyorum şimdi. Saatlerce oturduğumuz kahve evinden. Efkarımı çatır çutur ucunda yaktığım şu ziftten. Ezberimden bozulup dilime düşenlerden. Hepsi bir ağızdan onu anlatıyor içimde. Ben de kurdeşan gibi döktüm hepsini tenimden. Kanın beyaz olmuş dediler sonra. Al yuvarlarımı o çaldı diyemedim. Bütün renklerimi o çekti yüzümden diyemedim. Anlayacağın, hayat insanı kanı bozuk ediyor arkadaşım. Nasihatlere bağışıklık kazandım. Yorulma boşuna. Başıma devşirecek akıl kalmadı bende. Radyomuzun WhatsApp iletişim hattına sevgili Mehmet Karabacak iyi yayınlar dileklerini yollamış. Çok çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Türkülerimiz, ezgilerimiz, şiirlerimiz sizlerle de buluşsun Mehmet Bey. Hüseyin yazmış. Merhaba Tolga abi, gece vardiyasındayız. Arkadaşlarla birlikte kulak veriyoruz demiş. Selamlarını, hürmetlerini göndermiş. Çok çok teşekkür ediyoruz. Gece emekçilerini selamlayalım. Bu arada görüntülü yayınımızı Facebook üzerinden sona erdirdik belirli bir zaman dilimi ama YouTube üzerinden hala devam ediyor. Bunu belirtmiş olalım. Reslan Aytekin'e, Bektaş Babaoğlu'na ve Arzu Hanım'a da selamlarımızı gönderelim. Türkülerimizi, ezgilerimizi ve şiirlerimizi paylaşmaya devam ediyoruz. Lütfiye Hanım hoş geldiniz. İyi akşamlar olsun. Ben de buradayım diyor. Öfke karaciğeri, keder akciğeri, üzüntü mideyi, stres kalp ve beyni yorar ve bunlar vücutta artınca o organ hasta olmaya başlar diyor.
Hiçbir şey ve hiç kimse bizden daha önemli değil demiş. Ve bu mesajıyla katılmış yayınımıza. Hoş geldiniz. Sevgili İrem'e ve İyi Hasırcı ailesine selamlarımızı gönderiyoruz. Bir kez daha şiirlerimizde, türkülerimizde yol almaya devam ediyoruz. Şimdi Onur Akın zamanı. Hani diyor ya, sen orada bağrına bastur. Bastur en büyük çileyi. Bu güzel dizeler onun bestesiyle, onun sesiyle güzelleşsin. Elif Hanım hoş geldiniz. İyi akşamlar olsun. Abdülsamet ben de buradayım abi demiş. Hoş geldin. Özel Kara'ya, sevgili Melek İnal'a ve sevgili Selda'ya gönderelim selamlarımızı aynı zamanda. Sen yazları kurak ve sıcaktın. Dilim damağıma yapışıyordu sesini her duyduğumda. Sarılsan çöle dönüyordu iklimim. Hele sırtın avuçlarımdaysa. Bilindik yaralarım var ama çok az şikayet etmişliğim var. 3 aşağı 5 yukarı yaşıyorum hayatı. 3 aşağı çekiyorsa hayat, 5 zıplama gerekiyor aynı seviyeye ulaşmak için. Hayıflanmak yersiz biliyorum. Sonuçta hayatın adil olduğunu bize kim söyledi ki? Sen kışları ılık ve yağışlıydın, üşütmezdin. İliklerime kadar seninle ıslansam, şifa bulmam gereken bir hastalık getirmezdin. Senin çok yaşa diyeceğin, benim de seninle diye cevap verebileceğim konuşmalar geçmezdi aramızdan. Sen yokken yaşamanın ne kadar zor olduğunu hiç bilemedin. İroniktin inan. Sen biraz Ege iklimiydin ve kaçıyordun benden. Gidişini izlemek zorunda kaldığım halde gülümsemekten alamıyordum kendimi. Çünkü Ege iklimi her zaman Akdeniz ikliminin etkisindedir. Senin kıyıların boyunca benim yağış rejimim görülür. Söyle gülüşünü öldüğüm. Benden vazgeçtiğin yerde kaç mevsimi gözden çıkarmam gerekir? Sıcağı sevmezsin bilirim. Yazları bile serin geçsin istersin. Öyle ki kısa yaz gecelerinde yorgana sarınma derdindesin. Kaçışını, buraların iklimini değiştirmene bağlayabilirim biraz. Anlayacağın iki yüzün vardı senin. Birini çok sevdim, diğerini tanıma fırsatı bulamadım çünkü o sırada gitmiştin. Oysa daha ne kadar olmuştu ki geleli. Bu kadar çabuk gitme hevesindesin.
Açık ara farkla öndesin. Kaplumbağayla tavşanın yarışı bizimkisi. Oysa sen birazcık azaltsan hızını ve ben biraz dirayetlensem, yani bir adım sen gelsen, bir adım ben gelsem, biraz senden, biraz benden, biz olmanın nesi hoş gelmedi ki kulağına. Ben şimdi seni dilesem, ülke yağışlı havanın etkisi altına girer. Sonra herkes yağmur duasına çıktım zanneder. Kimseye anlatamam gereksiz anarşi havasını. Toplum huzurunu bozmaktan hapsediliriz belki de. Zaten seni dileyebileceğim yıldız bile kalmamış gökyüzünde. Sen hiç öyle oldun mu? Yani tam dilek dileyecekken gökyüzünü yıldızsız buldun mu? Bulma. Umutsuz oluyor insan yok yere geceye düşman kesilmekten. Sen yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlıydın. Akdeniz iklimi etkisindeki Ege'ydin ve biz ayrı düşmüştük. Dünyadaki bütün iklimsel değişkenliğin küresel ısınmaya yorulması ne iyi. Düşünsene, gerçeği bilselerdi bizi nasıl linç ederlerdi? Dedim ya, biraz azalt hızını. Bir adım sen gel, bir adım ben geleyim. Biraz senden, biraz benden. Hem biz olmak o kadar da kötü bir şey değil.
Eğer ki gelmeler topraktan ise, demek gitmeler yeredir.
Kıvırcık Ali böyle program başından beri konuğumuz olacak demiştik.
İhanet
Fransa'dan dinleyen sevgili dostumuz, sevgili dinleyicimiz.
Sadakatla
22 reklamların ardından yer verdik.
Eğer ki gelmeler
Yaşamdan ölüme ne manidar sözleri var değil mi?
demek ki
Hani o merhametin yolu hiç değişmiyor. O hakikati hiçbir şey değiştirmiyor.
ihanet, kahpelik,
İhaneti, sadakati, dostluğu, emeği ve insanı bu eserde bulabiliyorsunuz değerli dostlar. Barış Hocam'ın bir sözü geldi, bir yazısı geldi aklıma bu eseri dinlerken. Der ki, bir nehre benzetme kendini. Kaynağından döküldüğün yere kadar seni izlemeyen duruluğuna kör kalabilir. Ne taşıyorsan onunla anılabilirsin. Kıyıya yığdığın çakıl seni nankörlükle suçlayabilir. Bir bahçeye de benzemekten kaçın. İnsanlar dört mevsimin baharında uykuya dalarlar da sonbaharında koşup gelirler, kurumuş derler. Sen şelale rüyası gör. Uyanınca nehirden söz et. Çünkü sen nehirsin. Kim hangi bükünden su almışsa onunla tartılırsın. Rengin değişmişse korkuya kapılma. Taşıdığın toprağın hakkını da inkar etme ama. Orman ağaçlarının omzunda yükselip Ne çabuk bohçalandı çılgın bir yaz. Sustu kalbimin taşkın çağıltısı. Eğdi kaşlarını gün görmüş kiraz. Canımı acıtıyor sulardan sonrası. Gölgesi kısaldı esrik düşlerin. Yüzünün o esrarlı vadisinde, körpe boynunda dalgın çiçeklerin, sadece aldanışların kasırgası. Koşarak geçtiğimiz bahçelere, ah dönmek mümkün mü yeniden? Hangi gül elini uzatır bize? Hangi aşk seslenir sürgününden? Bak çapraz ateşinde ayrılıkların, yığılır camlara yazın enkazı. Kan sıçratır çığlığından kuşların, öfkeyle savrulan ölüm beyazı. Hatta yaşanmaz olur sonbahar. En bahtsız şarkılara takılır da, morfinbaz bir kış durmaz uğuldar, belalı soluğuyla kapılarda. Bak, çabucak bohçalandı çılgın bir yaz. Sustu kalbimizin taşkın çağıltısı. Ve eğdi kaşlarını gün görmüş kirazlar. Benim canımı acıtır dostlar, canımı acıtır sulardan sonrası.